Tabii biz de Memur Sen, Eğitim Bir Sen sendikası olarak amacımız, gayemiz mevcut sorunları dillendirmek, çözüme odaklı, çözümüne yönelik siyasilerimize gerek bakanlığa gerek genel merkezimiz üzerinden sorunun çözüleceği yere bu tür bilgileri ulaştırıp kamuoyu oluşturarak bu sorunların çözümüne yönelik kamuoyu oluşturmak. Dolayısıyla bizim buradaki görevimiz bu. Çünkü biz icra makamı değiliz. Öğretmen açığını ben kapatmayacağım, okul ben yapmayacağım. Ama bu sorunları dile getirip bunlar nereden çözülüyorsa, nasıl çözülecekse bu konuda kamuoyu oluşturarak bu sorunlara tabii ki çözüm üreteceğiz. Sonuçta memleket bizim, çocuklarımız bizimdir. Özellikle eğitim çalışanlarının sorunlarının çözüme kavuşturulduğu, gelecek yıllara güven ve refah içinde erişmemizi sağlayacak eğitim sistemindeki dönüşümünün temellerinin atıldığı bir yıl olmasını ben temenni ediyorum. Eğitimde ortaya konulan hedefleri gerçekleştirmek için sağlam adımlar atılmasının yanı sıra köklü sorunlara kalıcı çözümler getirmesi gereken Milli Eğitim Bakanlığı, yerelde de siyasilerimizin bu süreçte her anlamda sürdürülebilir politikalar benimsemesi, belirleyeceği politikalar öncesinden de eğitimin paydaşlarıyla bu fikirleri paylaşarak bunun sorunu çözmemiz gerekiyor. Az önce de bahsettiniz, gerçekten Urfa'da kanayan yaramız öğretmen açığı. Bunu hep söyledik, söylemeye de devam edeceğiz. Çünkü biz bir sendikayız. Dolayısıyla Urfa'daki ya da ulusal bazda genel eğitim sorunlarımız neyse bunu dile getireceğiz. Kamuoyu oluşturacağız. Amacımız sorunu çözerek topluma, kendi çocuklarımıza, ilimize faydalı olabilmek. Yaklaşık 8 bin civarında öğretmen açığımız var. Biz biliyoruz ki öğretmen eğitimin olmazsa olmazıdır. Demirbaşıdır, lokomotifidir. Mutlaka bunun bir an önce çözülmesi gerekir. Ha bunu çözebilmek için bakanlığın ya da hükümetin ne yapması gerekir? İşte Türkiye yüzyılına yakışır bir atamanın mutlaka olması gerekir. Şimdi yaklaşık 100 bin civarında bir öğretmen açığından bahsediliyor. Dolayısıyla atamanın bu sayıyı karşılayacak bir oranda mutlaka yapılması gerekir. Dolayısıyla biliyoruz ki dışarıda da 100 binleri geçen, 200-300 binleri bulan öğretmenlik mesleğine hazır çocuklarımız, kardeşlerimiz var. Bunların da bir an önce alınıp hem moral ve motive açısından hem enerjilerini olumlu yönde İlimize, çocuklarımıza, ülkemize faydalı bir şekilde dönüştürme açısından hem de bu bilgi birikiminden bizim en azami derecede faydalanmamız gerekir. O yüzden mutlaka bir an önce bu öğretmen açığının kapatılması gerekir. İşte mesela bizim gibi bölgelerde özellikle gelişmişlik seviyesi düşük olan yerleşim yerlerinde tecrübeli öğretmenlerin çalışmasına yönelik teşviklerin mutlaka sunulması, sosyal adaletin, fırsat ve imkan eşitliğinin bir gereğidir. Zorunlu hizmet bölgelerinde görev yapan eğitim çalışanlarına illerin mahrumiyet durumuna göre ilave özel hizmet tazminatı ödenmesi, hem bölgenin eğitim çalışanı açığının kapatılması bakımından hem de bölgenin zorluğuna göre eğitim çalışanın yaşadığı mağduriyeti gidermesi bakımından zaruret arz etmektedir. Dolayısıyla bizim bölgelerimizdeki gibi sıkıntılı olan illere mutlaka pozitif bir ayrımcılık yapılarak hem tecrübeli öğretmenin gelmesi sağlanmalı hem de bu bölgede görev yapılanlara pozitif bakımdan mali açıdan ayrı bir ek ödemenin yapılması gerekir ki bu şekilde mutlaka biz öğretmen açığımızı da kapatmalıyız. İşte diğer bir yönde biliyorsunuz ev kiralarının fiyatı had safhaya ulaşmış. Gerçekten bugün bir öğretmen aldığı maaşın yaklaşık %40'ına yakını ev kirasına veriyor ise bu da ayrı bir sıkıntıdır. Mutlaka bu konularda hükümetin, devletin bir çözüm üreterek hem maddi açıdan rahatlaması açısından hem de bu bölgede görev yapan öğretmenlere pozitif bir ayrımcılığın mutlaka verilmesi gerekir.